Merhaba arkadaşlar. Ben Kamil abi Güngör. Bugün sizlerle beraber yeni boku boku videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır boku boku videosu atmıyorum yani. Kaç yani bir tane video atmıştım. Sonuncu video olmuştum. Kaç aylar günler oldu. Ama yeni boku boku videosu atmaya karar verdim. Çünkü ben yani bok bok'la başlayıp bir oyunu çok hızlı oynayamadığım için, yani hızlı ne ya, yani hiç iyi oynayamadığım için, şey olmadığı için boku boku videosu atmaya karar verdim. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber kız olup erkekleri trolleyeceğiz. Evet. Yanlış duymuyoruz arkadaşlar. Kız olup erkekleri trolleyeceğiz. Neyse şu uzatmadan videomuza geçelim. Hadi bakalım bismillah. Evet arkadaşlar, kız olup erkekleri trolleyeceğiz dediğim gibi. Ama bir kız gibi diyelim. Şimdi şuna girelim abi. Ben almıştım önceden. Saçımızı da sarı yapalım. Bakın çok güzel olacağız şimdi, bekleyin. Yok bu değil, yanlış yere gidip yanlış yere gidip duruyorum. Evet arkadaşlar. Tabi şu maskeli kalmayacak. Gözlerine de girelim hemen abi. Yok bu değil. Şu. Dur bekleyin. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Gözlüğümüzü bulduk. İsmimizi de Merve yapacağız. İsmimizi de Merve yapacağız. Merve. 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 Ama dur, e-postayı değiştirsem mi ki ya? E-postayı değiştirsem mi ki? Yok yok ya, bir şey olmaz. Kardeşim falan demişti. Bakın sevgili bekleyin. Nereye gideceğiz? Sevgili oteline gidiyoruz hemen. Video duruyorum. Video dururken da olmayız. Orada açacağım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili oteline gelip bakın. Erkekleri trollleyebileceğiz mi? Bakalım bakalım. Vay, Emirhan var. Hadi ya bakın çok güzel kız yani, olmadı yani. Ben olsam aşık oldum. Tam aşık olursa da trollediğini soracağız. Bye. Şunlara baksana. Değil mi bunlar? Diğer kızlara bakalım mı? Ay selam. Ay ne haber kız? Ay ne haber? Ayşe selam kız selam. Ben Merve. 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 Selam kız, ne haber? Ay. Ay kız. Ne yapıyorum ya? Ay yakışıklı, ne haber? Tövbe tövbe, yürü git lan. Ay ne haber kız, yemin edeceğim bence biz ya. Ay ne haber? Selam. Hadi yazalım. Selam. Selam, nasılsınız? Ay.
Ay, o değil hiç yürüyen yok ya. Şöyle yürüyemiyor. Bırak kızını. Bekleyin. Bırak kızını. Senin saçını başını yolarım ben. Saçını başını yolarım. Ay Eminem bakayım. Bakayım Eminem. Saçını başını yolarım ulan. Değil de herkes dondu mu? Niye hiç kimse konuşmalı? Evet donmuş. Oyun dondu arkadaşlar. Donmamış donmamış. Bak, baksana yürüyor. Donmuyor ki yoksa. Ne oluyor ya? Oyun mu donuyor sonra? Hayda. Oyun dondu mu abi? Ne oldu? Oyun mu dondu? Evet arkadaşlar oyun dondu. Düzelt veriyorum hemen. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden ön geri geldik. Hadi yazmaya başlayalım. Ay ne haber? Selamlar olsun. Ay burası çok güzelmiş lan, çok güzelmiş. Salam mı? Evet arkadaşlar bu kız okumayı bilmiyor da. Hocam sen iyi misin? Salam ne demek lan? Şimdi adım gözüküyor mu? Tamam. Bekleyin o zaman. Soracağım salam. Oğlum salam demek. He Azeriymiş Azeri, tamam tamam. Gerçi çok Azeri'yle benzemiyor ama neyse. Ay o değil bir erkek erkek. Tövbe tövbe ne diyorum ben ya. Bilirim ben sen. O değil de abi Azeri'yle çok güzel konuşmaz mı yani? Azeri olarak bir gün bile geçirim yani. Yok. Ay ne haber yakışıklı yakışıklı. O değil herkes öyle biliyoruz ya. Onların bana yürümesi lazım. Neyse. Geçiniyoruz. O değil de ya. Evet. Yavşama time. Yavşama mı? Oha lan. Lan şu bana. Lan sen bana. Arkadaşlara bana laf ediyor. Sen bana laf mı ediyorsun kız? Senin saçın başını yolarım. Hani hazır edin lan sen? Saçın başını yolarım ben. Saçın başını yolarım. Yapşırdım lan ne çok utanmadı ya. E tabi yapşamayak da ne yapacak? Ne diyorum ben ya? Tövbe tövbe.
Kendimize çok şey vermeyelim. Ben sev yapmasam olur mu diye soruyor. Sen ne yaparsan yap. Bizi ilgilendirmez. Ay bu Umut ne çıktı kız? Kız. Değil hemen de yürütüş ya. Bunu altı etmesi lazım. Ben bir iş çıkmadı gibi sanki ya, bilmiyorum. Bir kızım. İyi ben kızım sen ne yapayım? O Emin Oğuz'un sahibiymiş. Yok lan o benim. Benim o. O benim. Benim o vallahi senin saçın başın yolarım ha. Değil de yıldızların ne şeymiş hemen kaplı. Ne diyorum ben ya? Kuzen sahibi mi olsam? Yok lan. Ama güzel kızmış. O biliyor mu? Her gün daha da güzel kızlar. Daha ne yapayım? Umut benimle olmayı kabul etmedi. Oyuncu dondu ya. Yok lan donmamıştır. Dondu. Göremiyor ki. Allah'ım. Oyuncu da dondu arkadaşlar. Neyse ben zaten buradan çıkacağım ya. Burası ümitsiz vaka. Ümitsiz vaka. Çıkıyorum ben buradan. Çıkıyorum. Evet. Bu trolleme başarısızdı. İlk denememiz başarısız. Kesat yani abi. Şimdi hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar hep artık bu videosu atmaya karar verdim yani. Dediğim gibi diğer oyunlardan olmuyor. Hangisini siz? TP çarptı. Yok lan ben yanlış yere girdim ya.
Şöyle güzel bir yer yok mu böyle? Çok iyi bir yer olacak, anladın mı? Ben oraya yine gireceğim ya da boş ver. Yani. Neyse videoyu burada açalım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Umut kabul etmedi. Evet. Umut kabul. Emirhan'a şey yapsak mı? Biz gelip de bana teklif etmesi lazım ama ya. Benim teklif etmem biraz zor olur. Lan ben ne anlayayım ama. Ben de ne bileyim ki abi yani. Ne yapsam ne yapsam. Şöyle şöyle. Lan oyun yine mi dondu ya? Yok daha neler ya. Oyunda bu arada çok şey var yani. Ha tamam, oyun donmadı. O bir şeyler yürüyor, tamam donmadı. O değil de kimse yani bir teklif de bulmadı daha. Yürümeye devam. O değil de ben tam bir yürüyeceğim. Yürüyorum ben ya. Bekleyin bir. Ayakta değil. Emirhan benim cevap vermedi daha. Oyun yine mi donuyorsa? Oyun hep donuyor ya. Nedense bilmiyorum ki. Zaten ben hep video çekerken olur böyle şeyler yani. Tamam bak bu kaçıyor ama. Allah Allah, normal yürüyor, ben niye yürüyemiyorum? Emirhan da internetten beri duymuyor ki. Anlamıyorum ki yani. Ay vallahi bu nasıl hiç güzel değil. Saçını başını yolarım. Hiç kız taklidi yapamıyorum ya. Evet. Emirhan lan taslaktan beri. Duysana. Duysana beni. Duysana. Duysana. Evet. Saf saf bekliyoruz böyle. Nedense oynuyorum yani. Olumlu abi. Her şeyde beni bulur ya zaten. Her şeyde beni bulur. Bu arada sesler bir arka plandan özür dilerim. Mesela bak. Şimdi ben bunu Mehmet iman ediyor desem şey yapmaz herhalde. Evet. Kesinlikle oynuyorum. Evet. Neyse zaten ben buradan çıkacağım ya. Çıkacağım evet. O değil ya, video 12 dakika oldu. Hala birisini trolleyemem.
Oğlum belki benim erkek olduğumu sanıyordur ya. Hangi seçsem? Şöyle iyi bir yeri bulmam lazım. Evet, Hamza'ya gidiyoruz. Boş verin artık orayı, ben buraya gidiyorum. Orada açsam ki. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. O değil de lan. Çocuk dışarıda nerede lan bu? Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Bu çocuk görünmez. Ah, görünmez değilmiş, görünmüyormuş. Ah, buradaymış. Niye bana şey yaptın lan? Selam diyorum. Bir şeyler. Lan bu kızın bacakları var mı? Ama bacakları yok çünkü, biliyor musun? Ya olmadı, niye yanlış yere geldim ya? Burada erkek falan yok ya, ben gidiyorum ya. Evet arkadaşlar geldik. Devam ediyoruz abi. Yapacak bir şey yok yani. Bizim görünmememiz lazım. Bekleyeceğiz. O değil de şu pilot çok güzelmiş lan. Şu işte atletik bir şey. Ay pilot mu? Bikini yok mu bikini? Bikini yoksa bizler. Bir de okula geldim ama burası nasıl okul? Hala çözmüş değilim ben. Şuradan çıkalım. Evet. Kimin var biliyorum. Vay. İyi, iyi çocukmuş ha. Sana şey yapabilirim. Biliyorum. Buraların açık kız oldu. Bunların hepsi kızım lan. Olmalısın lan. Olmalısın lan. Hoş geldin, merhaba. Şuradan çıkalım. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Biraz o değil de buradan da çıkamadım ben. Evet, şuraya içeri gireceğim. Acaba artık biliyorum ben ya. Evet. Geldim hocam.
Bu ne yapacak be? Hocam, yaratmayın hocam. Yaratmayın hocam. Bakın, bakın. Oturuyorum hocam. Ders. Evet. Ben hoca değilim. Kim hoca? Lan kim hoca o zaman? Şu an çocuk da şuraya gitmiş. Kim hoca? Kim hoca? Kim hoca diye sordum. Evet Ali kalk oradan kalk kalk. Lütfen. Herhalde onun yerine işte. Ali kalk sana eşitsin Ali. Eşit Ali. Türkçe evet arkadaşlar dersimiz Türkçe. Bu derste video. Olmadı ya. Yok. Neyse arkadaşlar artık burada videoyu bitirmeye karar verdim. Videomuz da buraya kadardı. Arkadaşlar maalesef ki erkekleri trolleyemedim. Yani denedim ama trolleyemedim. Demek ki buranın erkekleri öyle inanmamış yapmamış. Ve zaten çok dünyada yok diyebilecek. Yani trolleyemedim abi. Maalesef başarısız oldu. Neyse arkadaşlar onu video vermesiniz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Zaten yani like atıp abone olunuz da ben yine söylüyorum. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız 10 like istiyorum sizden arkadaşlar. İşte böyle yani. Ne yapalım, trolleyemedik. Neyse arkadaşlar. Umarım video beğenirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yarın büyük ihtimalle bir video atacağım. Onu açmayı unutmayınız. Bildirim zilini açmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi, çok iyi ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Asıl şimdi bay bay.